Hiç düşündün mü? Bir gün Tanrı'nın yanına gittiğinde, günahların önüne serildiğinde, onun yüzüne nasıl bakacaksın ya da günahlarına kefaret olarak ne vereceksin? Ne kurtarabilir seni? Günahlarını senin ne temizleyebilir, ne aklayabilir? Ne seni o karanlıktan, o utançtan kurtarabilir? Kestiğin kurbanlar mı? Yaptığın iyilikler mi? İyi insan olmak mı? Ama dünyada hiç iyi insan yok. Tanrı diyor ki iyi olan sadece benim. Seni ne kurtarabilir? Nasıl, neyi Rabbin önüne sunabilirsin ki onu kefaret olarak gösterebilirsin? Size iyi bir haberim var. Bizim günahlarımızın kefareti için Tanrı biricik oğlunu sevdi. Bizi o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Çünkü gerçekten günahların aklanması için, temizlenmek için kutsal olan bir şey gerekiyordu. Bir kurban, bir hayvan senin ruhsal olarak ruhunu kurtaramaz. O bir hayvan. O zaten ölüp giden biri. O kendi dirilemiyor ki seni diriltebilsin ya da senin günahlarına sunu olabilsin. Temizlemiyor. Senin yaptığın günah bir kurbanın kanı temizlemiyor. Peygamberler desen çoğu kutsal kitaplarda onlar da günah işledi. Onlar da hataya düştü. O zaman seni kim kurtaracak? Bunu güzel bir haber. Tanrı biricik oğlunu verdi. Seni o kadar çok seviyorum ki dedi, biricik oğlumu sana veriyorum. Senin için gönderiyorum. Çünkü günahları temizlemek için kutsal olan gerekiyordu. Kutsal olan yıkayabilirdi. Kan değil, insan değil, annen değil, çocukların değil, eşin değil, dostun değil. Seni hiç kimse kurtaramayacak İsa Mesih'ten başka. Hayatınıza İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak çağırmazsanız aklanarak gidemeyeceksiniz. Kurtulmuş olmayacaksınız. Hayatınıza onu davet edin. Rabbin önünde giyinmek istiyorsanız, utancının örtülmesini istiyorsanız hayatınıza İsa Mesih'i davet edin. İlk Adem'le Havva'dan yapılan günahtan sonra, cennetten kovulduktan sonra yine Adem'le Havva'yı Tanrı giydirdi. Onlara deriden bir elbise dikti, utançlarını kapattı. Çünkü onlar iyiyi ve kötüyü bilmiyorlardı. Sadece kutsaldı ve temizdiler.
Kötüyü bilmiyorlardı. Ve günah işledikten sonra birbirlerinin çıplaklığını gördüler, utandılar ve saklandılar. Ve Tanrı'dan da saklandılar. Neredesin diye sordu Tanrı. Adem dedi, neredesin dedi. O da bir ağacın arkasından saklanmıştı. Çıplağım dedi. Rab biliyordu bunu. O günah işlediğini biliyordu. O hata yaptığını biliyordu. Ve onların utancını kapatmak için onlara deriden giysiler dikti. Rab bizim utancımızı tekrar ruhsal yerlerde kapatmak için İsa Mesih'i gönderdi. Yine bizi onunla giydirdi. Yine bizi temiz kılmak için, kutsal kılmak için Mesih'in kanını, gücünü bize giydirdi. O yüzden kardeşler, hayatınızda bir kurtarıcıya ihtiyacınız varsa Tanrı'ya dönün ve onu hayatınıza çağırın. Tek başınıza kurtulamayacaksınız. Akıllı kızlardan olun. Bir gün ansızın gelecek Rabbin önüne utanç içinde çıkmayın. Bir güvenceniz olsun arkada. Sizi giydirecek, o utancını kapatacak bir güvenceniz olsun. Ben sizin için bunu diliyorum. Ve size esenlik olsun.